Kerkük'te ilk defa araba gösterisi düzenlendi. Kerkük'te araba sevdalıları renkli ve özellikli araçların sergilendiği unutulmaz bir gösteride bir araya geldi. Kerkük Üniversitesi Otoparkı'nda düzenlenen etkinlik adeta bir otomobil festivali havası estirdi. Katılımcılar birbirinden farklı ve göz alıcı araçlarla dolu alanda unutulmaz anlar yaşadı.
Kerkük'teki araba ve motor tutkunları bugün Kerkük Üniversitesi'ne gelen izleyicilere adeta görsel bir şölen sundu.
Etkinliğe katılan araç sahipleri araçlarının başında yoğun ilgiyle karşılaştı. Gençler caddelerde trafiği tehlikeye atmak istemediklerini belirterek kendileri için araba ve motor pisti inşa edilmesini talep etti.
Toplamağımızın sebebi doğrusu yani gençlerden gayr kanuni bir şey etmek istemediğimiz için genellikle toplandığımız yerler var idi. Bugün de güzel bir toplantı ettik. Yani arkadaşlardan Kerkük civarındaki olsun, ister başka <clears throat> yerlerden gelen olsun bizimle arkadaşlar katıldı aynı vaktta. Güzel bir otoşovdu, güzel bir seyralarını gösterme şansı bulurlar gençlerimize. Temenni ederik yani bizi bu şeyi destekleyen olsun. Çünkü bizim desteğimiz çok azdı. Biz kadar imkan öz ettiğimiz kadarıyla bunları arkadaşlar arasında yığıştırmışık bunlar hepsini burada.
Valla bu otoşodur. Otoşo demek ne demek? Güzel seyirler arz eder burada. Millet gəlir görür özünü güzel şekilde. Ha bunlar böyle şeyler. Seyirler mesela cek bağlanıp, tezvid olup seyirler. Alem görsün özünü, yazdaşlar da görsün özünü. Vallahi biz de kullanmar özünü doğrusu. Ayrı seyirlerimiz var. Bunu ara sıra mesela bir gösteri olur, bir şey olur, istihara olur. Onlar da çıxardır özünü.
Akşam saatlerinden itibaren üniversite otoparkında yüzlerce araba ve motor sevdalısının katılımıyla gerçekleşen araba şöleni gelenlerin büyük beğenisini kazandı.
Bazı seyirler var, bu oto şovdur necə deyər. İzafət olan seyirler var, üzərində əşya bağlanıb, cək bağlanıbdır, bərməciyatdır. Hər gəncin bir hivayəsi vardı. Və bir də mən bunu cədəl yani bir sahə olsa nizami bizim baki mühafızalar təkdi, yaxın Erbildir, Bağdaddır, Süleymanidir, bizim Kerkük nəyə söktü? Bir il, iki ildə, neçə ildir biz mütalibə edirik, bunu etmirlər. Yəni bax bunu etsələr bir sahə belə məsələn ayda bir, o 6 ayda bir belə buluşmaq olsa nəyi xarabdır?
Bir büyük hadath var, Auto Show. Sayyara güzellikleri, farklı farklı şeyler, şirketler var. Burada yağ olsun, disk olsun.
Dikkat çekici motorlarla katılanlar adeta izleyenleri büyüledi.
Bu gençleri, bu riyadanı, bu sporu federasyonun ilk sene kuruluşuna göre yani. Çünkü bu riyaza destek ister, bu riyaza çok emek ister. Gençlerimiz de bu yazda bu riyadanı izaj eden, rahatsız eden şekilde kullanmak yerine gençlerin destek olsun. Nişi yazda bir spor olsun. Bunu inşallah daha da dallı bir spor şekline çevirir.